Merhabalar. Bilindiği üzere Dış İlişkiler Komitesi bugün yeni bir rapor yayınladı. Uzun zamandır beklenen bir rapordu. Rapora hem Türk hükümeti hem Hizmet Hareketi'nden insanlar hem bağımsız bilim adamları ve değişik kurumlardan, HDP'den ve değişik taraflardan kanıtlar sunulmuştu. Rapor sonuçları itibariyle önemli bir rapor. Bunu bugün Sayın Kerim Balcı ile konuşacağız. Kerim Balcı bize Londra'dan katılacak. Kerim Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İsmail Bey.
Nasıl buldunuz raporu? Görme imkanınız oldu mu?
Evet, rapor birkaç sebeple kendine has ve değerli bir rapor. Birincisi İngiltere tarafından hazırlanmış olması, Dış İlişkiler Komisyonu tarafından hazırlanmış olması önemli. Bugüne kadar Almanya İstihbarat Başkanı'ndan veya Amerika'da Kongre İstihbarat Şefinden Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlamış olduğu delillerin, yani 15 Temmuz gecesine hizmet hareketinin dahil olduğuna dair delillerin inandırıcı olmadığını, kendilerini ikna etmedikleri yönünde söylemler dinlemiştik ama bunlar birincisi bireysel söylemlerdi, ikincisi söylem seviyesindeydi. Elimize hiç bir bağımsız, tarafsız bir heyetin uzun müddet süren araştırmalardan ve tarafların tamamını dinledikten sonra ortaya çıkardığı bir rapor şimdiye kadar yayınlanmamıştı. Altında o devletin resmi temsilcilerinin imzası olan bir rapor hiç yoktu. İlk defa böyle bir rapor var karşımızda ve net bir şekilde birkaç şeyin altını çiziyor. Bir, diyor ki Türkiye Cumhuriyeti'nin şu ana kadar dünyaya sağlamış olduğu delil denilen şeyler, hep tırnak işareti içerisinde ifade edilen delil kelimesini, delil denilen şeylerin hiçbirinin gerçekte bir delil keyfiyeti yok. Evet, darbeye bazı bireysel hizmet müntesipleri katılmış olabilir. Fakat hizmet hareketinin umumen darbeyle bir angajmanının olduğu veya hizmet hareketinin, o kendisi lider ifadesini kullanıyor, Muhterem Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin herhangi bir şekilde bununla alakasının olduğuna dair güçlü delilin olmadığını, ikna edici delilin olmadığını net bir şekilde ifade ediyor. Şu açıdan bence çok önemli. Bu İngiltere'den geliyor. İngiltere, farkındaysanız, Avrupa Birliği'nin diğer bütün ülkelerine kıyasla darbe sonrasında Türkiye hükümetinin yanında durma ve Türkiye hükümetinin diskurü üzerinden, yani Türkiye hükümeti ne diyorsa olduğu gibi benimseme üzerinden bir politika benimsedi. Bu politikayı da net bir şekilde raporda izah ediyor zaten. Bugüne kadar biz Türkiye hükümeti ne dediyse onu olduğu gibi benimsedik. Fakat artık fark koymak mecburiyetindeyiz. Çünkü gidişat hiç de doğru yere gitmiyor ve de elde görülen veriler hiç de Ankara'nın samimi olmadığını gösteriyor diyor rapor.
Ben şu açıdan da değerli buluyorum. Hatırlarsanız darbe girişiminin ertesi günü Muhterem Hoca Efendi çıkmış, uluslararası tarafsız bir komisyon bu meseleyi araştırsın ve her ne karar verirse biz neticesini kabullenmeye hazırız demişti. Bugüne kadar hiçbir böyle komisyon ortaya çıkmadı. Zaten bu çağrıya Türkiye hükümeti tarafından tamam biz de varız, gelsin yabancılar, tarafsızlar bu meseleyi araştırsın, sizi de dinlesinler, bizi de dinlesinler şeklinde civan merdane bir çıkış da duymadık. İlk defa her iki tarafı da dinleyen, bağımsız tarafları da dinleyen, her iki tarafa da eleştiriler getiren bir rapor ortaya çıktı ve kanaatimce Hoca Efendi'nin o günkü açıktan meydan okumasının cevabı olma niteliğini taşıyor. Keşke o dönemde buna bu netlikte bir cevap verilmiş olsa ve uluslararası bir komisyon bu araştırmayı yapmış olsaydı kanaatimce bundan farklı bir neticeye ulaşılmayacak.
Peki yani şimdi hemen insanın aklına şu geliyor. Yani İngiltere'de oturan insanlar İngiltere'de bir masa başında tarafları dinleyerek bu konuda ne kadar kesin bir karar verebilir? Hani bir şey söylediğiniz an hemen Türkiye'den şu cevap geliyor ya, gelsinler Türkiye'ye görsünler ortamı. Yani bu adamlar Türkiye'ye gittiler mi? Rapor sadece İngiltere'de insanları dinleyerek ve kağıt kürek rapor okuyarak mı hazırlandı?
Bu birincisi İngiliz hükümetinin geleneksel çalışma stratejisi %100 devreye sokulmuş. Bizzat raporun içerisinde Türkiye ziyareti Sayın Cumhurbaşkanı ile yapmış oldukları görüşmelere kadar ifadeler var. Hatta görüşmelerden edinmiş oldukları kanaatle alakalı altını çizdikleri bir nokta olması açısından söylüyorum. Diyorlar ki gittik gördük. 20. yüzyıl Türkiye'sinin bir Mustafa Kemal Atatürk'ü varsa mevcut Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan da kendisini 21. yüzyıl Türkiye'sinin tek adamı olarak, tek adam ifadesini kullanmıyor. Mustafa Kemal neredeyse oraya kendisini yerleştiriyor. Fakat bu işin sonu hiç hoş bir yere doğru gitmiyor. İnsan hakları raporu açısından Türkiye'nin durumu hiç hoş bir yere gitmiyor. Kanun hükmünde kararnamelerle yapılmış uygulamaların mahiyeti itibariyle ciddi eleştiri var raporun içerisinde. Olay sadece 15 Temmuz gecesiyle uğraşmıyor tabii ki. O gün bugündür yaşanmış olan bütün olayları değerlendirmiş bir rapor ve sadece hizmet hareketiyle de uğraşmıyor. Kürtlerin başına gelenlerle de ilgileniyor. Raporun başka bölümleri de var. Genellikle insan hakları ihlalleri olduğunda zarar gören dezavantajlı grupların tamamıyla alakalı değerlendirmeler de var. Umumi bir çatı değerlendirmenin içerisinde hizmet hareketi mensuplarına karşı da yapılmış pek çok haksızlığın olduğunun altını çiziyor.
Özellikle tutuklamaların, işten atmaların, yargılanmaksızın cezalandırmaların yaşandığının altını çiziyor. Bu anlamda değerli bir rapor.
Bu rapor parlamentoda 8-10 tane değişik partilerden bir araya gelmiş milletvekilleri, Dış İlişkiler Komitesi'ni oluşturan milletvekillerinin liderliğinde büyük bir civil servant dediğimiz hani bürokrasi takımının yardımıyla medya, kendi istihbarat teşkilatlarından aldıkları bilgiler, foreign yurt dışı özellikle Commonwealth ile ilgili, yani Dışişleri Bakanlığı'ndan yetkililerden aldıkları bilgiler ayrıca bakanı dinleyerek, Türkiye'den bakan, milletvekili, Cumhurbaşkanı, Türkiye ziyaretlerinde her kesimi dinleyerek ve burada işte özellikle HDP milletvekillerinden o zaman hapse girmeyen bir iki kişiyi dinleyerek, Hizmet Hareketi'nden de Diyalog Society'nin başkanı ve Amerika'dan Alliance for Shared Values'un temsilcisi Alp Bey'i dinleyerek ve değişik kesimlerden de yazılı kanıt alarak, yani rapor isteyerek siz ne düşünüyorsunuz diye geniş bir kesimi açarak hazırladıkları bir rapor. Peki zamanlama olarak neden bir hafta sonu cumartesi bu rapor yayınlanıyor? Neden bugün 25 Mart?
25 Mart itibariyle ambargoyu kaldırdılar raporun üzerinden.
25.
Rapor çok özel bir zamana ayarlanmış. Yani Türkiye'de gündem olmasını, bugün itibariyle gündem olmasını sağlamaya yönelik her türlü hazırlık yapılmış. İngiliz hükümeti bu tür meselelere hassas bir hükümettir. Komisyonun başkanı bugün Türkiye'de, Antalya'da yılda bir defa yapılmakta olan British Turkish Tatlı Dil Zirvesi'ne katılmak üzere. Tatlı Dil Zirvesi İngiltere ile Türkiye arasında eski Cumhurbaşkanı Sayın Abdullah Gül döneminde tesis edilmiş olan bir kamu diplomasisi hamlesidir. Her yıl bir ülkede diplomatlar, eski Dışişleri Bakanları bir araya gelirler ve karşılıklı olarak iki ülke uluslararası ilişkiler alanındaki işbirliklerini pekiştirmeye çalışırlar. Bizzat komisyonun başkanı Sayın Blunt bir milletvekili şu anda Türkiye'de ve bugün kuvvetle muhtemel bu mesele konuşulacak Türkiye-İngiltere ilişkilerinde. Zamanlamanın şöyle de bir değerli yönü var. Geçtiğimiz birkaç hafta içerisinde önce Almanya'dan sonra Amerika'dan bu hususta açıklamalar geldi. Daha önce Yunanistan iadesi istenilen bazı darbeye bizzat da katılmış olan askerlerin iadesini reddetti. Yani hukuk sistemi Batı'da işlemekte olduğunu göstermeye ve Türk hukuk sistemine de güven olmadığını ifade etmeye başladı. Buna karşı Türkiye'nin verdiği tepkiler de amiyane ifade kullanmak istemiyorum ama biraz kabadayıca oldu yani.
Bu kabadayıcı olduğu bir dönemde
Şimdi bütün bunlar ama biraz seçim atmosferi içerisinde anlaşılabilir şeyler, Türkiye'nin tepkisi özellikle.
Türkiye'nin yaptığı anlaşılabilir şeyler ama işte mesela bu yaşanıyorken İngiltere'den bekleyeceğimiz şey şudur. Normalde seçimin sonrasına kadar bekletseydi, zaten neredeyse 9 ay geçmiş üzerinden.
Evet.
Üzerine bir 20 gün daha koyabilirdi rahatlıkla bu raporu açıklamak için. Bekleyebilir ve bir de Türkiye ile biz bir diplomatik kriz yaşamayalım. Zaten seçim atmosferinden dolayı her yapılan eleştiriye karşı kabadayı ağzıyla cevap veriliyor diyebilirdi İngiltere. Demiyorsa bu meseleyi ne kadar ciddiye aldığının altını çiziyor demektir. Yani şunu söylüyor, raporda zaten defaatle bu yazıyor. Türkiye bizim bir müttefikimiz, Türkiye bölgede bizim için çok önemli bir ülke. IŞİD gibi, efendim mülteci sorunuyla uğraşmak gibi, göçmen sorunuyla uğraşmak gibi ciddi konularda bizim müttefikimiz, hiçbir şekilde vazgeçmek istemediğimiz bir müttefikimiz. Ama bu dostluğumuz Türkiye'de yapılmakta olan antidemokratik uygulamalara karşı susmamızı gerektirmez. Türkiye'nin de bunu anlaması gerekiyor diyor. Bunu Türkiye'deki yani Ankara yönetiminin bu kadar hassas olduğu her türlü eleştiriye karşı ciddi sert bir tavır aldığı bir dönemde yapıyorsa İngiltere, İngiltere'de çok tavrının net olduğunu ifade ediyor demektir. Yani tamam, güzel ilişkilerimiz iyi, devam da edecek fakat sen de bu meselede bizi anlayacaksın demek oluyor. Bir de şu var, hatırlarsanız yani Avrupa Birliği bu geri dönüş anlaşmasıyla alakalı olarak hep ön şart olarak terör tanımı meselesini koymuştu. Bugüne kadar biz terör tanımıyla alakalı İngiltere'den bir şey duymamıştık. Fakat bu raporda İngiltere tarafı net bir şekilde Türkiye'nin terörist ifadesini önüne gelen için kullanmasını, efendim eleştirel herhangi bir tavırda takınan kişilerin derhal ya Gülenist veya terörist yaftasıyla yaftalanarak hapse atılmasını net bir şekilde eleştiriyor. O anlamda diyebilirim ki 15 Temmuz sonrasında İngiltere Dışişleri Bakanlığı'nın benimsemiş olduğu Avrupa Birliği'nden farklı tavırla Türkiye'nin yanında durma konumunu değiştirmeye başlamış durumda İngiltere.
Yalnız burada dikkat çekelim. Şimdi nihayetinde bu parlamento içerisindeki bir komitenin hükümete böyle böyle yapın diye tavsiyelerini verdiği bir rapor. Yani aslında şöyle diyelim, genel manada İngiliz parlamentosu böyle bir karar aldı. Tabii ki Theresa May'in hükümeti bunu nasıl uygulayacak? Belki tamamen göz ardı edecek. Bu da bir ihtimal. Peki raporun içeriğiyle ilgili birkaç cümle.
Evet.
Mesela yani zaten bahsettiniz ama mesela üç konuya bölsek, özellikle cemaatle ilgili hizmet hareketinin veya Gülen'in veya Gülen'i takip eden insanların darbeye katılımıyla ilgili, darbe yaptıklarıyla ilgili iddiayı bunlar bilfiil Başbakan'dan, Cumhurbaşkanı'ndan dinlediler. Argümanları gördüler. Bütün raporlar onları da okudular, baktılar ve bu konuda ne düşünüyorlar mesela özetle?
Rapor çok net bir şekilde diyor ki tamam, bazı bireylerin Gülen hareketine mensup veya kendisini mensup hisseden bazı bireylerin bu işin içerisinde olduğu kesin görünüyor. Fakat ne Sayın Gülen'in liderlik olarak ne de Hizmet Hareketi'nin umumen bir hareket olarak bu işe katıldığına dair elde herhangi bir delil yok. Bize şu ana kadar sunmuş olduğunuz şeylere de hukuk lisanıyla delil demek mümkün değil. Bunlar ancak işte tırnak işareti içerisinde delil denir.
İddia. Peki, evet. Peki başka mesela Kürt meselesi, yani özellikle Güneydoğu'da yaşananlarla ilgili rapor hükümete, yani İngiliz hükümetine neleri tavsiye ediyor? O konuda birkaç.
Şimdi sadece Kürt meselesi değil, umumen insan hakları ile alakalı mühim bir tavsiyesi var. Yani bence Türkiye'ye bakan yönüyle yüz kızartıcı bir şey. Türkiye'yi insan hakları öncelikli ülkeler, yani insan hakları raporunun takibinin öncelikli olduğu ülkeler listesine almayı tavsiye ediyor. Bu bir tavsiyenin ötesinde, yani recommendation ifadesini kullanıyor burada. Rapor net bir şekilde Türkiye'yi sorunlu ülkeler, yani ilişkilerimizin sorunlu olduğu ülkeler listesine alalım diyor. Bunun ne manaya geldiği önemli.
Bu ne demek yani tam olarak?
İngiltere Dışişleri Bakanlığı her yıl insan hakları raporu hazırlar dünyanın geneliyle alakalı olarak. Fakat raporun büyük bir kısmı Human Rights Priority Countries dediğimiz, yani insan hakları öncelikli bakılan ülkeler. Yani o ülkeyle olan ilişkilerimizi temelde insan hakları öncelikli olarak biz gözden geçiriyoruz demek.
Kim var mesela o listede?
Geçen seneki liste 30 ülkelik bir listeydi. O ülkelerin içerisinde yani Suudi Arabistan var, Suriye var, Mısır var, İran var, Afrika ülkeleri, Cibuti'sinden tutun pek çok Afrika ülkesi var. Batılı diyebileceğimiz hiçbir ülke yok. Çok net bir şekilde zaten insan hakları raporları yerlerde sürünen Rusya ve İsrail var.
Peki bunun zeminde Türkiye üzerinde etkisi, yansıması nasıl olur ki? Nihayetinde bir Birleşmiş Milletler Konseyi değil. Bu İngiliz parlamentosunun İngiliz hükümetine bir tavsiyesi. İngiliz hükümeti bu tavsiyeyi dinleyip bu değişikliği yapsa bile pratikte farkı ne olacak ki? Yani Suudi Arabistan'la ilişkileri de gayet iyi zaten.
Şimdi bu tür dokümanlar aslına bakılırsa ondan sonraki dönemde yapılacak bütün yasama faaliyetlerinin içerisinde gündeme gelecek olan dokümanlardır. Yani bir defa sizin isminiz insan hakları öncelikli ülkeler listesine girdiyse bu şu demektir. Yarın bir silah alımı söz konusu olduğunda pek çok milletvekili bir dakika, bu ülke insan hakları öncelikli bir ülke, biz buraya silah satıyorsak bu silah kim bilir kimlere karşı kullanılacak deme lüksünü kazanacaklar kendilerine.
Diğer taraftan bu metin yani hiçbir şekilde hükümet politikasına dönüşmese dahi metni hazırlayan, altında imzaları bulunan, raporun hazırlanması süresinde gidip konuşma yapmış olan ve kendi şahitliklerini sunmuş olan insanların çok üst düzey kredileri olan insanlar olmaları açısından uluslararası bir metindir halihazırda. Yani yarın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde de bu metne referansta bulunulacaktır. Yarın Lahey Adalet Divanı'na giderse orada da bu metne atıfta bulunacaktır veya Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'nda açılabilecek herhangi bir soruşturmada bu metne atıfta bulunulacaktır. Yani bu metin İngiltere hükümeti bunu bir siyasete dönüştürmese dahi artık bir metindir ve hukuki bir metindir. Öyle görmezden gelinebilecek, işte 3-5 tane milletvekili oturmuş yazmışlar denilebilecek bir metin değil.
Başka dikkat çeken bir şey var mı raporda?
Önümüzdeki dönemde İngiltere hükümeti eğer bu tavsiyeleri harekete geçirirse, ki kuvvetle muhtemel bu olacaktır, İngiltere hükümetinin ve İngiltere'de aktif olan insan hakları derneklerinin yoğun bir şekilde buradaki tavsiyeler çerçevesinde Türkiye'deki insan hakları dernekleriyle ilişkilerini yoğunlaştıracaklarını net bir şekilde bekleyebiliriz. Nitekim tavsiyeler paragraflarının içerisinde şu ifade çok net bir şekilde kendisini buluyor. Biz Türkiye'den vazgeçemeyiz diyor rapor net bir şekilde. Yani Türkiye hükümetini düşmüş olduğu bataktan çıkmaya, bu benim ifadem tabii ki, çağırıyoruz. Yani Erdoğan gidebileceği radikalleşmeye doğru, efendim otoriterleşmeye doğru gidebilir ama pekala geriye de dönebilir, demokrasiye de sahip çıkabilir. Buna yapması için elimizden gelen yardımı yapacağız diyor. Ve bence de zaten bunu demeli.
Bir kısa soru daha. Yani neden İngilizler oturup Türkiye ile ilgili bir rapor hazırladılar bu sene? Bu sadece bu sene olan bir şey mi? Başka ülkelerle ilgili de olan bir şey mi? Çünkü hani dinleyicinin aklına şöyle bir şey gelebilir. Normal demokrasilerde belki parlamenter komiteleri bu konularda detaylı çalışmalar yapıp hükümete şu konuda şöyle bir politika izleyin, böyle bir politika izleyin gibi çalışabilir. Ama Türkiye bunu bu rapor üzerinden duyacağı için birçok insan tabii ya her türlü kavganın, gürültünün aleyhimizde dönen dolabın arkasında zaten İngilizler var mantığıyla da duyabilir. Böyle özel bir çaba mı var Türkiye ile ilgili?
Hayır, öyle bir şey yok. Birincisi zaten İngiltere'de yaşayan herkesin bildiği bir şeydir. Sizin mahallenizde bir küçük yol güzergahı değişikliği bile olacak olsa aylar boyunca süren tartışmalar olur. Siz itiraz etme hakkınız olur, konseylere çağrılır, davet edilirsiniz, fikirlerinizi sunarsınız. En basit bir mesele yani işte A mahallesinde diyelim ki o
Evine üst katına bir kat çıkacak veya bir oda genişletecek, evet.
tabii kendi bir balkonunu kapatacaksın ve odaya çevireceksin. O mahallenin tamamının söz hakkının olduğu ve bütün konseyin oturup konuşması gereken bir meseledir. Yani burada yerel demokrasi herkesin kendi bilgisini, görgüsünü ve kanaatini ifade etmesinin üzerine bina edilmiş bir yapısı var. Dış İlişkiler Komisyonu da bu meselede hakikaten çok tutarlı bir şekilde çalıştı. Her tarafı dinlemeye çalıştı.
Yani başka ülkelerle ilgili de rapor hazırlıyorlar mı? Yani her ülkeyle ilgili zaten değerlendirme yapıyorlar.
Hazırlanıyor. Tabii her ülkeyle ilgili değerlendirme olur. Her ülkeyle ilgili küçük komisyonlar oluşturulur. Tabii ki her ülkeyle ilgili her sene komisyon oluşturulmaz. Belli aralıklarla komisyonlar oluşturulur. İngiltere hükümeti de sanıyorum Türkiye ile alakalı 5 yıl kadar önce bir rapor daha hazırlamış. Önümüzdeki 5 yıl boyunca da bu raporun belirleyici bir rol oynayacağını söylemek mümkün. Yani 5 yıl boyunca İngiltere Türkiye'ye döndüğünde radarlarını öncelikle insan hakları meselesine pekiştirecek.
Anladım.
Öncelikle bir dakika bu konuda neler oluyor diyecek. Raporun tavsiyesi de bu çerçevede diyor ki tamam Türkiye hükümetiyle çalışalım ama Türk halkıyla da çalışalım.
Evet. Peki çok teşekkür ederim. Belki ihtiyaç olursa bunun hani özellikle hizmete bakan, hizmet hareketine bakan yönlerini de tekrar konuşmak gerekir. Belki o raporun o kısmındaki recommendation'ların üzerinden tek tek geçmek gerekir, önerilerin üzerinden. Bu akşam için bize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere inşallah.
Ben teşekkürler ediyorum.